Dilara. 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 Dilara! Aç kapıyı polis! Bana bir şey olsa o kadar üzülmezdin. Yok hemen hastaneye gidelim bilmem ne. Bir de benim yanımda. Gavat mıyım lan ben?
Sen gerçekten ruh hastasısın Cüneyt. Çocuğa iyilik yaptım diye orospu yerine koymadığın kalmıştı, onu da yaptın. Ne biçim insansın sen ya?
Cüneyt, bizim aramızda hiçbir şey yoktu diyorum sana. Adam niye beni öldürmek istesin?
Sen sevgiline inanmıyorsun ama o herife inanıyorsun değil mi?
Sevgilim ne dediğini bilmiyor çünkü.
Ya ben her şeyi götümden uyduruyorum. Hastanın tekiyim ben değil mi?